Merhaba arkadaşlar. Screen Window kısmını işleyeceğiz bu videoda. Screen Window Unified panellerle beraber gelen bir yapı. Bu yapı sayesinde aslına bakarsanız hani ekranınızda üst tarafta bir alan, işte alt tarafta bir alan oluşturabiliyorsunuz ve bu alanlarla beraber de ana sayfanızın ya da işte sizin orada göstereceğiniz ünite sayfalarınızı sadece değiştiriyorsunuz. Yukarı taraflar ya da aşağı taraflar sabit kalabilir şey olarak. Örneğin burada şu şekilde açarsam yukarısı bir header'dan oluşuyor. Bu orta taraf bizim göstereceğimiz screen'lardan oluşuyor. Aşağı tarafta da bir footer alanımız var. Burası işte alarm da olabilir ya da göndereceğiniz bir mesaj da olabilir. Burada da sayfaları değiştireceğiniz alanlar ya da işte kullanıcının ne olduğu, kullanıcının kimin olduğu, saatin nasıl olduğu alanlardan oluşuyor. Bunu göstereceğim size, hani bu alanları nasıl tasarlayacağınızı Tia Portal'da. Burada navigasyon ekranını açtırıyorum. Şurası da kendine ait bir screen window aslına bakarsanız. Burada butonları yüklediğimiz özelliklerle o sayfalarda gezmek mümkün olabiliyor bu şekilde. İşte bu sayfa yapısının tasarımıyla beraber aslına bakarsanız hani çok güzel sayfalar tasarlayıp o sayfaları projenizde kullanabilirsiniz. Ben burada bunları kabaca oluşturmuştum ama yapıyı kısaca şuradan göstereyim ilk başta size. Bir ana sayfamız var. Bu sayfaya gidiyorum. Burada işte header'ım var. Burada bir screen alanım var. Şurada bir footer'ım var. Burada da bir navigasyon alanım var. Her birine ait boyutları girmiş oluyorum aslına bakarsanız. Bu ana ekranı şöyle yapabiliriz. Hani silebiliriz buradan. Sonra tekrardan tek tek oluşturabiliriz. Şurada bir screen birimiz var. Buranın işte tankları gördüğünüz bir yerde olabilir. Motorları gördüğünüz bir alanda olabilir. Şurada screen 2'miz var. Bu işte alarm ekranınızda olabilir. Trend ekranınızda screen 3 olabilir gibi düşünebilirsiniz. Bu alanları Planlarken tabii ki hani burada sayfanın işte yüksekliklerini, boyutlarını buradan ayarlıyorsunuz artık. Hani bu screen 1, 2, 3, 700'e 1280'den oluşuyor. Çünkü yukarı tarafta 50, aşağıda da bir 50 olacak şekilde 100 piksellik bir alanı kaplamış oluyoruz diye düşünebilirsiniz. Bir de navigasyon alanımız var. Bu navigasyon alanını da yine yüksekliği 700 olacak şekilde, genişliği de 200 olacak şekilde ayarladım. Burada da butonlarına özellikler yükledim. Bunlara geleceğiz zaten. Nasıl yapıldığını söyleyeceğim. Örneğin şu event'ten press kısmına bakarsak set property value dediğimiz bir tane özellik var. Bunu şurada sistem fonksiyonları altında, screen'in altında bulabilirsiniz set property value şeklinde. Burada size string olarak işte 2 nokta slash screen window 4'e ulaşmasını söylüyorum ben. Bu da bizim ana ekranda oluşturacağımız screen window'u oluşturuyor. Onun içerisindeki property özelliğinden visible özelliğine sıfır değerini yükleyip görünmez hale getiriyoruz aslında. Bir de birinci sayfayı screen window 2'nin içerisinde açtırmak istiyoruz. O da şu alanımızdı işte bizim screen window 2'miz. Yani şöyle gidersek screen window 1, screen window 2, screen window 3, footer, screen window 4 de navigation alanımızdı bize. Öyle planladık. Screen window 2'nin içerisine screen 1'i göndermesini söylüyoruz. Şuradan screen'ınızı seçiyorsunuz. Buradan da string olarak screen window 2'yi girmeniz gerekiyor. String olarak girmezseniz yapamazsınız. Çünkü bu aslına bakarsanız hiyerarşik olarak bulunmadığı bir sayfayı refere ediyor size çünkü. Burada da yine Screen Window 2'nin içerisine Screen 3'ü çağırması gerektiğini söylüyorum. Yeni bir sayfa oluşturdum. Bu yeni sayfanın boyutları zaten 800'e 1280'de işin gerçek tarafı. Burada 3-4 tane işte 4 tane screen window'umuz olacak bildiğiniz gibi. Örneğin ilk screen window'u atıyorum ben buraya. Tabi bu screen window'un içerisinde Örneğin hani burası header olacaktı ya, bunun header olduğunu söylüyorum ve hiçbir şey olmasın, yani işte bu kenarlıkları olmasın, kapatamasın vesaire, objeye ait değerleri oluşturuyorum. Şimdi burada ekranın en üst seviyesinden başlayacağım için 0'a 0'dan başlıyor ve boyutları yükseklik olarak bunun 50, genişlik olarak da tüm ekranı kaplayacağı için 1280 olmasını söylüyorum. Buradaki header kısmını böylelikle bitirmiş oluyorum. Şimdi header'ı CTRL-C, CTRL-V ile de çoğaltabilirsiniz şuraya. Şimdi burada header'ın kısmında artık buraya screen 1 ya da screen, artık hangi screen'la başlamak istiyorsanız o screen'i seçebilirsiniz. Ama bizim bu screen'imiz yukarıda şeyde sol taraftan sıfırdan başlayacakken top'ta 50'den başlayacak çünkü header'ın hemen arkasına gelmesini istiyoruz. Sonra yükseklik olarak bu 700 olacak, genişlik olarak da 1280 olacak. Böylelikle sayfayı bayağı kaplayacak. Şöyle yaparsak göreceksiniz. Burada şimdi alt tarafta bir footer alanımız kaldı. Yine istersek header'dan alıp koyabiliriz ya da şuradan tekrardan yapalım isterseniz. Bir pratik olsun. Şimdi burada görmek istediğimiz şey footer alanı dedik. Hiçbir kenarlık vesaire bir obje özelliği olmasın bizde. Şimdi burada yine sol taraftan kaçta başlaması gerekiyor? Solda sıfırdan başlayacak ama aşağıya doğru geldiğimizde 50, 700, 750'den başlayacak footer alanımız. Yüksekliğimiz yine bunun da 50 olacak ve genişliği 1280 olacak, ekranı kaplayacak şekildeydi. Ve dördüncü navigasyon alanımız. Navigasyon alanı içinde yine bu şekilde atabiliriz. Buraya navigation'ı göstereceğini, burada hiçbir özelliği olmasını istiyorum. Yine ben buradaki objenin. Bunun içerisinde de zaten isimlerini görüyorsunuzdur. Hani koydukça Screen Window 4 olarak oluşturdu. Bunu da sol tarafta bu sefer hani 1080'den başlaması gerekiyor alanın. Yukarıdan da 50'den başlayacak. Hani şey şuradaki header'ı kesmesini istiyorum.
Yüksekliğimiz ne olacak? 700, genişliğimiz de 200 olacak dersek hani şurada da navigasyon alanımızı oluşturmuş oluyoruz. Bunu yükleyip çalıştırırsak bize o değerleri verir. Navigasyon alanında da örneğin şurada header kısmına gidersek navigation için şurada press'te yine set property value screen window 4'ü string olarak yazdım. Visibility'sine 1 atıyorum ki o screen window 4 gözüksün artık sayfada. İlk başlangıçta screen window 4'ün gözükmesine örneğin istemiyorsak biz şu screen 4 ile başlamıştık. Buna da rename diyelim. Ana pencere olsun. Şuradaki navigation kısmında şuradaki visibility'yi kaldırırsam ben bu artık ekrana ilk girdiğimde gözükmez. Bu şekilde screen 1'in üstünde yer almaz. Header'da bir de şunu gösterelim. Ay, bir tane IO field'ımız vardı. Bu IO field bildiğiniz gibi basit bir şekilde tag'a bağlı. O da username'e bağlı. Şurada bir tane daha IO field'ımız var. Bunu da bir script'e bağladım. O script'te de tarih değerini ve zamanı okuyor buradaki script'le. Şuradaki tag add trigger'la da her bir saniye içerisinde bu değerleri bize refresh ederek göstermeyi sağlıyor. Main objenin içerisindeki bakın bu screen window'a gidecek ana kısmı da şöyle bir şey, current screen olarak geçiyor. Ana ekrana gitmesi gerektiğini söylüyorum. Buradan da onu sağlamış oluyoruz. Screen window böyle bir konu. Çok karmaşık geliyor ilk başta insanlara ama çok zor değil gördüğünüz gibi. Sadece ilk başta planlamayı iyi yapmanız gerekiyor. Ondan sonrası çok basit scriptlerle dönüyor zaten. Bu şekilde projelerinize.